Selamlar millet, ben Telkin. Bugün sizlerle birlikte bir günde 7 tane Grow Token alacağız. 6 tane kesin ama belki şansımıza göre 7 de olabilir. Şöyle nasıl alacağımızı göstereyim. İlk önce buradaki bütün bonusları tamamlıyoruz ve buradan 2 tane Grow Token geliyor. Ondan sonra Life Quest'leri yapıyoruz. Buradan bir tane geliyor. Ondan sonra burada Daily Quest var. Daily Quest'ten bir tane geliyor ama burada bir yiyeceğimiz var. Bunu yediğimizde %20 mi 25 mi ne? %25 şansa 2 tane token alıyoruz. Ve son olarak da Role Quest'imiz var. Buradan da bir tane token alıyoruz. İlk önce daily bonuslarla başlayacağım. Burada fırınım var. Yemek yaparak başlayacağım. Şimdi kronometreyi açıyorum. Detaylı olarak neyi nasıl yapacağımı anlatmayacağım. Çünkü video token alma videosu, öğretici video değil. Şimdi bunu atarak başlıyorum. Hemen ardından yumurtayı atıyorum. 26. saniyede süt atacağım. Evet, 2 saniye kaldı. Sütü atıyorum. Attım. Şimdi 40. saniyede blueberry atacağım. Attım ve 1. dakikada da yumruklayıp bitireceğim. Ve bitiyor. Bitti. Evet, gördüğünüz gibi bunu tamamladık. Şimdi hemen gelelim. Synthetic Chemical'ımızı yapalım. Bunun bir sürü tool'u var fakat sadece solvent kullanarak yapabilirsiniz. Bunun da belki detaylı bir videosunu çekerim. Bu video dediğim gibi sadece token alma videosu olduğu için bunları anlatmayacağım. Ama pembe istiyormuş. Şöyle pembeleri ayarlayalım. Daha var. Buraya bir tane tıkladığımda sarıya kadar hepsi olacak. Bastım. Lag var bu arada. Az kalsın kaçırıyordum. Şimdi pembe arayalım. Şuraya koymak için. Bakıyorum. Şansıma gelmiyor tabii ki. Tüm maviler çöpe gitti bu arada. Umarım yetişir. 3 kere tıklamam lazım. 2, 3. Tamam, güzel. Hemen buraya mavi. Yine mavi, yine mavi. Çok güzel. Bayağı şanslı. Bayağı şanslı bir şekilde yaptık. Şimdi bakıyoruz nelerimiz var. Fish var. Fish ve lobster var. Hemen onun içinde bir world'üm var.
Serverlar şu an çok kötü ya. Hemen şuradan dünden ayarlamıştım. Hemen lobster'ımı alıyorum. Gördüğünüz gibi serverlar o kadar kötü ki. Neyse. Yok. Aldım. Hemen buradan bir tane de balık tutacağım. Şöyle bu arada yarın için ayarlayalım. De bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen olta lazım. Tamam. Ne tuttuğunuzun hiçbir önemi yok. Yeter ki tutun. Bir trashleyelim. Tamamdır. Bir tane de balık tutacağız. Hadi. Zaten güzel bir şey gelmeyecek. Bari hızlı gelsin. Güzel. Şimdi şurayı da kapatayım. Şimdi hızlıca Geiger'e gidelim. Evet, şimdi bu Geiger'e geldik. Bir tane D to A bulursam hemen halledeceğim bunu da ama sanırım bulamıyorum. Şu scam bu arada, gittim az önce oraya. D to A yazalım bakalım. Bulduk, hemen alalım. Kimle trade'e girdi ya? Şimdi nerede? Burada. Bunu siz de kullanabilirsiniz bu arada. Bir tane Geiger alıp elinizdeki bütün hesaplarla bu Geiger'i döndürürseniz yani kar edersiniz herhalde. Aldım Geiger'imi, takıyorum. Hemen şanslı world'üme gideyim. Şimdi beni yine girişe ışınlayacak değil mi ilerleyince? Bakalım. Galiba aynen ışınladı. Güzel, yakınlardaymış. Hızlıca bulalım. Diğer bonusa geçelim. Hadi bir white kristal. Backpack'im de dolu galiba ama bu world zaten öyle bilinen bir world değil. Kimse gelip çalmaz. Purple stuff ve ne geldi? Purple stuff. Şimdi surg yapmaya geçelim. Hemen şurada surglarımı yapacağım.
Yine girişe ışınlanacak mıyım? Galiba ışınlanmadım. Hadi zor bir şey gelmesin de yapayım ya. Çok fazla skill fail yiyorum bu arada. Ne diyor? Kan kaybediyormuş. Dikelim. Güzel. Ultrasonu basalım. Bir tane kırık, bir tane parçalanmış. Bayılt abi. Kes. Kırığı onar. Neyse sıkıntı yok. Kırığı onardık. Parçalanmıştı. Pinledik. Hadi. Serverlar çok kötü ya. Lütfen disconnect olmuş olmayayım ya. Heh, güzel. Hemen tekrar. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Kan da kaybetmeye başladı. Ne yapsam? Önce kanamayı durduralım. Uyanıyormuş. Uyanmış hatta. Ya. Skill fail gerçekten o kadar kanser ki. Tamam. Ateş çıkıyor. Şu ateşi bir düzenleyeyim. Okey. Şimdi tekrar açmam. Yok, açmama gerek yok değil mi? Aynen, tamam, güzel. Ne vermiş? Yine çöp çöp şeyler. Bu arada bir tane yapmamız yetiyor ama benim role quest'imde 3 tane istediği için hemen 2 tane daha yapacağım. Ateş çıkıyormuş. Lütfen lütfen, tamam. Düş artık. Hadi. Ne oldu? Ha, tamam, okey, sıkıntı yok, halletmişiz bunu da. Arkadaşlar 3. sur çok zor geldiği için maalesef. Aslında zor gelmedi. Sürekli skill fail olduğum için yapamadım. O yüzden şimdi diğerlerine geçeceğiz. Crime vardı, hemen crime yapalım. Belki bonusa geleyim. Şuradan crime wave'i basıyorum. En kolayını bulup yapalım. Var mı bir tane yeşil villain? Evet arkadaşlar, bunu yapmayı deneyelim. Enrage artı Crush bastığımda hasar yemiyor. O zaman yıldırım deneyelim. Sonunda öldü. Ne verdi? Yine çöp çöp şeyler tabii ki de. Şöyle bakalım. Nelerimiz kalmış. Bunu az sonra yapacağız zaten. Pet Trainer'ı alalım o zaman. Neredeydi Whistle'ım? Burada hemen çağırıyorum. Elime şunu takmam lazım. Nerede o Battle Leash? İnşallah bulacağım. Evet, burada.
Evet arkadaşlar, şimdi pet battle yapalım. Bir tane petim hasar vurduğu için biraz uzun sürecek. Bunların vurduğu hasar çok küçük. O yüzden pek bir etkisi olmuyor. Yine de kullanalım. Burayı hızlandıracağım çünkü gerçekten uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, pet battle'ı da yaptık. Ekstradan bir tane daha madalya aldık. Burada bu hazır. Birazdan 5 token de kazanmış olacağız. Bu da hazır. Role Quest'te bir tane kaldı. Dediğim gibi skill fail olduğum için kaybettim. O maalesef birazcık geç olacak. Şimdi burada bir tek Wolf World'ümüz kaldı. Diğerleri de zaten otomatik olacak tokenlerimizi aldığımızda. Şimdi Wolf World'e gidiyorum. Evet arkadaşlar, Wolf Whistle'ı da kullandık. Şimdi ben burayı hızlıca yapıp geleyim. Buraları size izletmeyeyim. Boş çünkü. Siz de kanser olursunuz benim gibi. Hızlıca yapıp geliyorum. Gitmesin. Ne gelmiş? Wolf Emblem. Güzel galiba. Birazcık para ediyor olması lazım. Nerede? Niye hala atmadı World'den? Tabii ki de lag'dan dolayı. Şimdi bakalım neler kalmış. Tabii ki de giremiyorum. Evet, tamam. Şimdi sadece Role Quest kalmış olması gerekiyor. Onu da maalesef birazcık geç tamamlayabileceğim. Evet. Diğerleri hazır. Şöyle gideyim. Telefondan alayım onları da. İlk olarak Daily Quest'e başlayacağım. Şimdi Growlek Table'ımızı yiyoruz ve Daily Quest'imizi tamamlıyoruz. Umarım iki tane birden alabilirim. Diyorum. Maalesef bir tane geldi. Sorun değil. Şimdi Goals'lerimizi yapalım.
Birazdan da o son surgery'yi tamamladığımda bunu da yapacağım. Ve göreceksiniz 6 tane token almış olacağım. Şimdi kaydı durdurayım. Son surgery'de açacağım. Evet arkadaşlar, son surgu da yaptım. Şimdi kalan tokenlerimizi alalım. Önce Role Quest'i tamamlayacağım. Buradan gelen bir tokenle de diğer Life Goal'i tamamlayacağım. Bu Life Goal'de tamamlanınca bütün daily bonuslar tamamlanacak ve 2 token daha alacağım. Bakın şöyle göstereyim. Bütün hepsi tamamlandı ve bakın 2 token daha geldi. Şimdi kaç tokenim var? Nerede? 94 tokenim oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde günde 6 tane token kasabiliyorsunuz. Eğer şanslıysanız o Gravlax Table yemeğiyle bunu 7'ye de çıkarabilirsiniz. Onun dışında bir de burada Grow Pass ödüllerinde tokenler var. Ben 2 tane aldım. Bir de beni bekleyen 5 tane daha var. Onun dışında da bir taktik yok yani, gidip Wrench'ten alabilirsiniz. Wrench World'ünde Lochke Bot var. Ondan 1 DL'ye token alabiliyorsunuz. Bir de sanırım şurada olması lazım. Aynen, bir de buradan token kazanabiliyorsunuz. Maalesef eskisi gibi tutmuş world'lerin sahiplerine token gitmiyor. Bu şekilde token kasabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.